Şehzade Mustafa. Onun hikayesi sadece basit bir ölüm hikayesi değildi. Osmanlı'nın zirve yaptığı dönemde ölümüyle Osmanlı'nın sonunun başladığı şehzadedir aynı zamanda. Zira yeteneklerinin yanında diğer şehzadelere göre babasını en fazla seven, sayan, hatta ibadet derecesinde itibar eden bir adamdı. Şehzade Mustafa, Kanuni'nin oğulları arasında mertliği ve komuta yetenekleriyle padişahlık yarışında öne çıkan güçlü biriydi. Ancak babasına duyduğu saygıdan dolayı elinin altında koskoca ordu varken ihanet etmemişti. İşin ironik tarafı ise gerçekten kendisini boğdurmaya karar veren babasının bunu yapacağına o inanmazken kendisine ibadet eder gibi tapan, saygı duyan oğlunun kendisine ihanet edebileceğine babası inanacaktı. Peki bu duruma nasıl gelinmişti? Peki ya bu duruma gelinmesinin sebebinin bir bit olduğunu söylesem ne düşünürdünüz? Çoğunuz hadi canım olur mu öyle şey derdi muhtemelen. Peki hadi gelin sizle kısa bir hikayeyle Osmanlı tarihinin kırılma noktasına kısa bir yolculuğa çıkalım. Devir Kanuni Sultan Süleyman devridir. Osmanlı altın çağını yaşıyordur. Gücünün zirvesindedir. Ancak tüm bunlarla birlikte Topkapı Sarayı'nda Hürrem Sultan ve Şehzade Mustafa taraftarları olarak ikiye bölünmüş gruplar vardır. Böylesi bir ortamda Hürrem Sultan, kızı Mihrimah Sultan'ı o dönem Diyarbakır Beylerbeyi olan Rüstem Paşa ile evlendirmek ister. Böylece damadı Rüstem'in daha da yükselmesini sağlayacak ve onun sayesinde kocası Kanuni Sultan Süleyman üstündeki nüfuzu da daha da artacaktır. Bir dönem sarayda iç oğlanı iken Kanuni'nin gözüne girmeyi başaran Rüstem Paşa, geçen bu dönemde devlet içerisinde hızla yükselmişti. Bu yüzden Kanuni'yi ikna etmek zor olmamıştı. Hürrem Sultan, padişaha bu evlilik niyetinden bahsedince Kanuni de işi uygun gördü ve hazırlıklara başlandı. Lakin sarayda bu durumu kabullenmeyenler Rüstem Paşa'nın cüzzamlı olduğunu iddia ettiler. Böylece padişahın kulağına kadar gidecek olan bir dedikodu başladı. Herkes Rüstem Paşa'nın cüzzam hastası olduğunu konuşmaktaydı. Tüm bu dedikoduların ardı arkası kesilmeyince Kanuni saray hekimlerinden Mehmet Efendi'yi Diyarbakır'a Rüstem Paşa'yı muayene etmesi için gönderdi.
Ancak Rüstem Paşa'nın kendisi hakkında çıkan dedikodulardan haberi yoktu. Diyarbakır'a varan hekimler Rüstem Paşa hamamdayken onun kirli kıyafetlerini incelediler ve cübbesinde bir bit gördüler. Ardından Mehmet Efendi derhal İstanbul'a dönerek padişaha Rüstem Paşa'nın cüzzamlı olduğuna dair herhangi bir belirti görmediğini ve zaten giysisinde de bir bit bulduklarını da söyleyip ardından cüzzamlı kimselerde bit olmasının mümkün olmayacağını ekledi. İşte bir bit tarihi böyle değiştirecekti. Bunun üzerine Kanuni Sultan Süleyman, kızı Mihrimah Sultan'la Rüstem Paşa'nın Şehzade Cihangir ve Şehzade Beyazıt'ın sünnet düğünlerinde evleneceklerini ilan etti. 1539'da Mihrimah Sultan'la evlenip padişaha damat olan Rüstem Paşa, önce 3. vezirliğe, sonra 2. vezirliğe ve nihayetinde veziri azamlığa yükselir. Osmanlı'nın en güçlü ikinci adamı konumuna gelen Rüstem Paşa, Hürrem Sultan'la birlikte amansız bir çabayla Şehzade Mustafa aleyhinde işler gerçekleştirmeye başlarlar. Rüstem Paşa, Kanuni'nin en değerli şehzadesi Şehzade Mustafa'yı İran Şahı'yla mektuplaşıyormuş gibi gösterip onun adına sahte mektuplar yazar. Şah İsmail'e yazdığı iddia edilen sahte mektuplara sahte mühürler basılıp Yeniçerilerle olan yakınlığını da yakında çıkacak olan bir ayaklanmanın habercisi gibi yorumlar Kanuni'ye. Tüm bunlarla padişahı sürekli onun aleyhinde doldururlar. Yaptıkları planlar ince ince işlenmiştir padişaha ve artık kaçınılmaz son yaklaşmıştır Şehzade Mustafa için. Kanuni Şehzade'yi çadırına çağırdığında Mustafa'nın kulağına fısıldarlar. Padişah seni idam ettirecek. Eğer istersen yanında olur, savaşırız derler. Ancak Mustafa babasının bunu yapacağına inanmaz. Bu inanç bir hayalden ibarettir. Kanuni Sultan Süleyman, öz oğlu Şehzade Mustafa'yı 6 Ekim 1553'te boğdurarak öldürür. Daha sonraları araştırmalar sonucu bu mektuplaşmanın Rüstem Paşa tarafından tezgahlandığı iddia edilmiş ve bu olay tarihe Rüstem'in hilesi olarak geçmiştir. Bu olaydan sonra Şehzade Mustafa'nın ölüm haberini alan Yeniçeriler o kadar hiddetlenirler ki Kanuni Sultan Süleyman Rüstem Paşa'yı sadrazamlıktan azletmek zorunda kalır. Ancak yine de bir süre sonra tekrar getirir bu makama.
Roma'yı fethetmek, coğrafi keşiflere ne pahasına olursa olsun dahil olmak, okyanuslarda dolaşabilecek güçte donanma inşa etmek gibi fikirlere sahip olan Şehzade Mustafa'nın idam edilmesinden sonra Şehzade Beyazıt da idam edilince taht için Kanuni'nin tek oğlu Sarı Selim kalır geriye. Böylece Hürrem istediği savaşı kazanmıştır artık. Tarihin kırılma anında kadersiz bir şehzadeydi Mustafa. Rivayet odur ki döneminin tek süper gücü Osmanlı İmparatorluğu tahtına babasından sonra o çıksaydı, dedesi Yavuz Sultan Selim'e benzeyen karakteriyle bugün Roma'da ya da Paris'teki Osmanlı eserlerini ziyaret ediyor olabilirdik. Tarih çoğu zaman böyle kırılma anları ve trajik durumları içerir. Şehzade Mustafa olayı da bunlardan biri. Aslında Kanuni Sultan Süleyman sadece Şehzade Mustafa'yı öldürmemişti. Kendisinden sonra 2. Selim'in padişah olmasına sebebiyet vererek bir imparatorluğun da sonunu hazırlamıştı. Belki ileride Şehzade Mustafa için ayrı bir video gelebilir. Fikirlerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.